Hayallerinin peşinde yeni yüzyıllara. Önce hayaller vardı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün hayalleri. Cumhuriyetimizin ve nice devrimlerin temelini attı. Az zamanda çok ve büyük işler başardı. Ama yaptıklarını asla yeterli görmedi. Hep daha büyük hayaller kurmaya devam etti. Bilimin ışığında azimle, çalışkanlıkla, birlik ve beraberlik içinde ülkesini muasır medeniyetler seviyesine çıkarmak için çalışan bir millet en büyük hayaliydi. Biz onun hayallerini hayallerimiz bildik. Fibalılar olarak atamızın büyük hayalleri hayata geçiren vizyonunu ve Cumhuriyeti kuranların kararlılığını rehber edinerek yola çıktık. Attığımız adımlarla Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş değerlerini yüceltmek, onun devrimleri ışığında toplumsal ve ekonomik kalkınmayı desteklemek, değer yaratmak için çalıştık. En önemli yatırım insana yapılan yatırımdır ilkesiyle çağdaş bir ülke için nitelikli eğitimi pusulamız yaptık. Her alanda fırsat eşitliğini merkezimize aldık. Finans, eğitim, enerji, perakende, turizm, gayrimenkul ve daha pek çok sektördeki faaliyetlerimizle kalkınmaya katkı sağladık. İnsan ve dünya için sürdürülebilir bir gelecek vizyonunu topluma değer diyerek birlikte yazdık. Bugüne kadar olduğu gibi yüzüncü yılını kutlarken de Cumhuriyetimizi onurlandırmaya ve atamızdan öğrendiklerimizle gelecek yüzyıllar için büyük hayaller kurmaya söz veriyoruz. Cumhuriyetimizin yarınlarının teminatı olan çocukların ve gençlerin eşit, uluslararası standartlarda ve nitelikli eğitime erişimini desteklemeyi sürdüreceğimize, yeni yatırımlarımız ve desteklediğimiz girişimlerle ülkemizde istihdamı artıracağımıza, geleceğin aydın iş ve bilim insanlarını ülkemize kazandırmaya devam edeceğimize, uluslararası faaliyetlerimizi genişleteceğimize, fark yaratan teknolojileri benimseyerek inovasyonu teşvik edeceğimize, fırsat eşitliği ilkesiyle genç kızları eğitimden istihdama her alanda güçlendirmeye devam edeceğimize, yenilenebilir kaynaklara yatırım yaparak doğadaki izimizi en aza indireceğimize, spor, kültür ve sanat alanlarında gençlerin yolunu açarak ülkemizin uluslararası arenada temsiline katkı sağlayacağımıza, toplumsal dayanışmayla iyi hikayeler yazmayı sürdüreceğimize, Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda gösterdiği hedefe durmadan yürüyeceğimize ve hayallerinin peşinden gitmeye devam edeceğimize söz veriyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşı kutlu olsun. Nice yüzyıllara.